Map. Mesela en son burada kalmıştık. Burada şarkı bitmişti arkadaşlar. Oraya sokmayın. Video bitmişti. Ben de yenisini çekiyorum. En son burada kalmıştık. Devam ediyorduk. Blok C ve D arkadaşlar. Burada biz kal diyor. Biz portal diyor ve bu ne biçim bir portal? Aa, abi. Çok zekice. Abi sen bunun üstüne düşüyor mu? Ana düşmüyor, tamam, bir şey. Belki hile yapar koyarım bir ara. Kolay gene yaptık. İlerleyelim. Ne alacak? Parkur mu? Abi arkadaşlar bu arada benim parkurum az da olsa iyi ama şimdi bende ne var? Oraya çoğu kişi geçememiştim. Bunu bir şeydik falan çarpıyor demişler. O yüzden hiçbir şey var. Şikayetleri de daha mutlu olmuşlar. Abi. O yüzden daha fazlasını duymaları için yeni bir şey yapmışlar. Evet arkadaşlar. Abi sen şaka olmalısın. Lan. Ha, tamam. Biliyorum abi. Bunu kırıyorum. Bu senin olmayacak zaten. Bakayım. Ana olmaz. İlk defa böyle bir şey oluyor. Çok çok. Ama her şey tekrardan yapacağız şimdi. Öf. Canım sıkılır la. Gece olmayacak dedi. Aha oldu. Ne yedim? Şöyle burada doğalım arkadaşlar. Yoksa bir şöyle gidelim. Hop. Ay çıktı ya. Çok işim. Abi gözünü seveyim. Al şunu. Videoyu like atmanızı istiyorum. Bugün size gece gece bir map çekiyorum arkadaşlar. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın yani. Like atmasanız arkadaşlar içimdeki kalbi paramparça edersiniz. Çok mutluyum. Görmezsem üzülürüm arkadaşlar. Sadece sizin like'larınıza ama bu gücünüze bağlı. Hadi gösterin gücünüzü. Abi çok garip bir şey. Böyle adam lokalizasyon yapmış ya. Şu an midem bulandı. İnsanımız basıyor. Çok iğrenç. Hop. Evet, size bu soruda buldu zaten. Ah, bu olmadı oh. Şöyle yüzümüzü yıkayalım. Güzel bir gün olsun. Oh. Şöyle biraz oturalım. Tamam, kendimize geldik. Biliyorum abi, biliyorum. Ben çoktan biliyordum. Arkadaşlar. Bu arada tabletim donabilir. Onun için kısa bak hani kısa, yani karanlığı kısıtmam lazım arkadaşlar. Yoksa video arkadaşlar donuyor, donuyor. Evet.
Ve ben bunu uyuz olurum. Yani o yüzden abi bir yere kafam çarpıyor ama ne? Onu anlayamıyorum. Bir yere kafaya çarpıyor. Abi lanet. Abi şu an uyuz oldum. Şu anlık uyuz oldum. Uyuz. Abi ya hala duruyor, inanılmaz ya. Allahu Ekber, sel bastı. Neyse. Neyse video çok kısa oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar, yani da yapamayacak halde duruyor. Çok özür dilerim yani. Sizden sadece olduğu için sizden sadece 1000 like. 1000 like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.